Az malzemeli, tam ölçülü iki kişilik krep hazırlıyoruz. Kahvaltılarınız için vazgeçilmez olacak bu tarifi hemen anlatıyor. İyi seyirler diliyorum. Karıştırma kabının içerisine bir tane yumurta alıyorum. Hemen üzerine bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı su ekleyeceğim. bir çay kaşığı da tuz ilavesini yapıyorum. Homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştıralım. beş yemek kaşığı un kullanacağım fakat kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bazen değişiklik gösterebilir. Ortalama dört beş yemek kaşığı un yeterli olacaktır. Bu şekilde karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Oldukça akışkan olması gerekiyor. Şöyle kıvamını da sizlere göstermeye çalışayım. Bu şekilde akışkan bir kıvam elde edelim. Kullanacağımız tavayı yağlayalım. Krep hamurunun yapışmaması için tavanın mutlaka ısınmış olması gerekiyor. Bu püf noktasına aman dikkat edin. Kepçenizin hacmine göre değişiklik gösterebilir ama ortalama bir bir buçuk kepçe e, krep hamurunu dökün, yoksa çok kalın olacaktır. Yanlardan hafif hafif kızarmaya başladığında pişmeye başlamış demektir. Şöyle yeniden kontrol ediyorum. Hemen ters çevireceğim. Bakın bu şekilde çok kısa bir süre içerisinde pişecek. Verdiğim ölçüden dört tane krep elde edebilirsiniz. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız ölçüleri iki katına çıkararak kreplerinizi hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bir kez daha ters çevireceğim. Şu şekilde yeniden ters çevirdiğinizde hafif hafif böyle kabardığını da göreceksiniz. İstediğiniz kadar, kadar üzerini kızarttıktan sonra krepler hazır olmuş olacak. Yanında peynir, zeytin, salatalık, domatesle hazırlayıp sunabileceğiniz krep hamurunu hazırlamak işte bu kadar kolay. İncecik kreplerimiz hazır. Eğer denerseniz lütfen sonuçları benimle paylaşın. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.